Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. 4 days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız sizlerle birlikte? Valorant'ta derecesiz bir maç atacağız. Karşılaşmayı da tam üstüne buldu, ne güzel. Umarım beğenirsiniz. Elimden geldiğince güzel oynamaya çalışacağım ama Icebox geldi. Neyse, idare edeceğiz <laughs> artık diyelim. Evet gençler, geldik böyle. Selamun aleyküm. Silah alınca böyle çekmesi lazım. Niye çekmiyor diyordum. Bakalım. Karşıda bir GLHF yazalım. Hop. Bıçağıma bakın ya. Abi çok seviyorum bu skinleri. Yeni verdim arkadaşlar para. Tanesi 50 kuruş. BDSS yok gibi. Atsaydım bari de birisi ölseydi ya. Geri geldim, tekrar geldim, sonra tekrar geldim. 3 kişi oldu, bir kişi. Bir kişi 3 kişi oldu. YouTube'umuzun reklamını da yapalım. Akşam izlersiniz. Bu arada maçtan gelenlere de selamun aleyküm. Ne oldu Jet? Ne oldu?
Biz çalalım, onlar oynasın.
Kim kime ne diyor oğlum? Ha, ne demek kanka o demiş de bana. <laughs> Cevap vermemişim. Utandım şu an. Şurada birisi varsa hasar yedi ama. Bu arada Smurf değilim arkadaşlar. Aşağıya Smurf falan yazmayın.
78.
Çünkü başka bir hesabım yok. Yani olur da bir adam vurursam bala vesaire güzel oynarsam bir şey yaparsam Smurf demeyin, başka hesabım yok. Yani mecburen bir hesap, yani bu hesapla oynamak zorundayım mantık olarak. Kendi rankıma uçamıyorum.
İyi olmadı ama.
Bir vandal alalım, azıcık oynayın diyor. Bak kardeşim nasıl oynayacağım hem de, bak bak. Bu da bir bela attı, sevindi ama neyse. İlk maçım. Ha dur. GLHF iyi şanslar, eğlenin demek. Böyle anlatırım yani herhalde. Good luck, have fun. Bol şans, iyi eğlenceler.
Söndü.
İyi oynarım belki deyince adam vurmaya başladım bu arada.
Spike yerleştirildi.
Bizi vurmasa bari kamerayla, duydum sesini de. Bunny yapamıyorum.
Dolduruyorum.
Şuradan bir kill çıkartabilir miyim? Çöz, çöz, otur sen. Otur kanka, ikisi de orada. Otur otur otur, geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel. Aldık. Silahım gitti, ona üzüldüm. Bir tek.
Diz çökme sırası onlarda.
Ama problem değil. Kalkan çekmeyeceğim bilerek. Parayı biriktirmek istiyorum. Operatör vesaire alacağım. Ama kalkan çekmezsem de ölürüm. Ama bu da lazım. Yani garip bir olaydayız şu an.
Çanta yolda.
Bakın çökerek zıplayıp atarsanız çok güzel olur. Korktum oğlum. <laughs> Oha. <laughs> Kanka yağmacı atar mısın? Allah rızası için. Allah kitap rızası için.
Benim de jetten yükledim.
Bende de asil var kanka.
Bıçağını at.
Bir dakika kanka.
Bıçağını ver.
Efe şey atamıyorum.
Asil atayım mı?
Dur bir dakika. Senin ben YouTube kanalına baktım da bulamadım.
Bıçak atılmıyor mu? Ha kanka mavi bir abi dur.
Asil atayım mı asil?
Mavi bir fotoğraf var, tamam mı? Bir takipçi bir takipçidir kardeşim yani.
Ya anan mı a**mış? O ne oğlum?
Küfür etmeyelim arkadaşlar, çok ayıp. Ben bunları editlerken hep uğraşacağım biplemeye.
<laughs> Hangi edit programını kullanıyorsun?
Başından sonuna kadar küfür ediyormuşuz değil mi abi?
Yani çoğunu kullanıyorum ya. Yani
Ben Adobe Premiere Pro ama kullanmıyorum.
videonun şeyine göre, videonun işleyişine göre. Mesela masaüstü bir kayıt aldıysam editlemesi vesaire daha kolay olduğu için daha profesyonel istiyorum. Onun için After Effects falan kullanıyorum yani. Her videoya göre farklı.
DaVinci Resolve da kullanıyorum.
DaVinci Resolve aşırı CPU kullanıyor ya benim bildiğim kadarıyla.
Yerleştirildi.
Aa dur, tek kalmışım. Sessiz el elim. El alim deyip alamazsam da bu arada.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum burada ne arıyorsun? Yoktu az önce bu burada. Saklanmış. Ayıp. Kesinlikle benim başarısızlığım değil. Arkadaşlar tamamen o iyi oynuyor yani.
Jet atar mısın bana da? 7000'im var kanka.
<laughs> Hoppa. Şimdi büyük ihtimalle kanalın linkini kopyalamıştım.
Reis sen havuzda çekilen olan mı?
Aynen kanka o. Bak bu da aşağıda.
Ha, tamam.
Şeyi, reklamımın yazısını kopyalayıp attım. Şimdi beni burada sanıyor ama ben.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya niye benim hiçbir planım tutmuyor? Yağmacı kimdeydi yağmacı?
Viper atabilir misin bana?
Yağmacı dilenebilir miyim senden? Yok diyor.
Dolduruyorum.
Yağmacı dilenmek istiyorum. Bana yağmacı at. Aha ejder. Lan ya bana da bir şey verin.
Al atayım.
Teçhizat lazım.
Aha dur. Bir şey. Ah, verdim. Uf ejder. Asil'i sevmiyorum kanka Reyna. Ama teşekkürler.
Olsun. Ion Phantom da var, alırsan.
Alır alır.
Ay.
Spike A'da düştü.
Ya yanlış yere attım heyecandan. Woohoo. Man. Çok mutlu oldum. Niye bilmiyorum. <laughs>
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can.
Aralarında kurtarmaya değecek tek bir can bile yok. Teçhizat lazım. Sağ ol. Ya kafası orada sandım. B'de adam var, B'de.
Mide dikkat.
Ya vurması doğal yani, hiç canım yoktu. Ben Sage'e nasıl vurdum? Ha, bombadan almıştır hasarı.
Nigga wanna see me.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Phantom alacağız. Sonra patlayıcı çanta alacağız bir tane de. Bu patlayıcı çantayı neden aldık? Bir tanesi ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Şuradan bunu atacağız, tamam mı? Böyle. Abi her seferinde B long'a gidiyorum. Her seferinde Reyna da B long'a geliyor ve ben her seferinde Reyna'ya ölüyorum ya. Sinir oldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Spike yerleştirildi.
Fake'ini de verdi. Helal. Helal oğlum. Ah be, enti.
Aga be.
Enti. Almıştım ama ben onun sesini biliyor musun?
Helal vallahi.
Bu yarının son turu. Yanımızda bir şey götüremeyeceğiz.
Kimin parası var dilenelim. Bana çeksenize.
Var mı bana alan?
Yo ama parası yetmiyor ki kimsenin. Bundan alın bari.
Bana Phantom atar mısın Reyna?
Bundan alın bari.
Arkandayım.
Nerede?
Arkadaşlar fazlalık paranız var.
Eyvallah.
Bir şerif alsanız ne olacak yani ya? Ayıp değil mi?
Benim param arkadaşım şerif alın aynen ya.
Teşekkürler.
Gerek yok.
Çekilin yolumdan.
Ben niye skill almadım? Param yokmuş. Bir daha onu yemeyeceğim. Bir daha onu yemeyeceğim.
B, ay, A.
Helal lan.
Spike A'da düştü.
Tamam şimdi gidebilirim.
Spike burada. Benim Ghost'ta bir şey yok kanka. Şey var. Savaş bileti var.
Ha, savaş bileti çok güzel oğlum.
Ben de savaş bileti var.
Yok.
Şey yapsana ondan, çözsene bana. İste alayım.
Teşekkür ederim.
Ben de alsana.
Çalmayın ha.
Güzel. Başka hiçbir şey güzel değil bu arada.
Ama ben okula gideceğim için yapamayacağım onu.
Aga be.
Neyi lan?
Dolduruyorum.
Lan oradan nasıl sektin? Bu düz bir duvar yani. Bu oradan nasıl geri sekebiliyorsun?
Na nasıl ya?
Çok oyalandık.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Senin abone?
300 görüntülenme, 20 abone. 300 kişiden 20'si adam.
Ay şerefsizler vay.
Şunu vuralım. Bunu alalım.
Ya Spectre'yi kim çekti oğlum?
Tamam mı? Bak şimdi gaza geldim.
Çok korktum ama.
Hayda girmiyor.
Darlıyorlar. Tamam da darlıyorlar.
E olsun ya, gireriz.
Benim şimdi 18 canım var. Can nasıl alacağım?
Ya.
Ha, planım var da çok geç olmadı mı bu? Sanki kaybettik gibi de biraz. Yaprak Spor oley.
GG beyler, elinize sağlık. Var mı derecesi girecek başka?
Girelim ya aynı kadro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben gelirim.
Alır mıyım?
A'da düştü.
Bahisler yüklensin, bahisler yüklensin.
İlk gördüğün adamı öleceksin, tek yiyeceksin.
Lan Allah senin cezanı versin.
<laughs>
Kazan.
Gel gel. Reis gel oynayak hadi, geliyorum.
Tamam.
Arkadaş çekme.
Tamam. Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan da bir kanalıma abone olup bir like atarsanız hani. Ya bir abone olup like atarsanız iyi olur. Nasip de varsa diyelim, kaybettik ama komik klipler çıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Ben niye buraya geldim ki? Neyse. Hadi bay bay.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.